Kargayla paylaşmak istemem de. Çok güzel bir davranış.
Teşekkür ederim Pisi.
Hı? Kara karga, bunlar çok güzel toplar.
Hem de patlak değil.
Topunu patlattığım için çok üzgünüm Pisi.
Asıl ben senin canının acıdığını sormadığım için çok üzgünüm. Nasılsın, gagan acıyor mu?
Benim mi? Yok canım. Gagam alışık zaten bu durumlara guak.
Demiştim. <laughs> Seni mutlu etmek için yemek verecektim ama madem gagan alışık, vermesem de olur yani.
Ha? Yemek mi dedin? Hani nerede? Olmaz olmaz, yemeliyim ha.
Al bak.
Harika kokuyor. Nedir bu?
Fasulye.
Fasulye mi? Bayılırım.
Ben fasulyeyi ilk defa duyuyorum.
Fasulyeye ben de bayılırım. Özellikle kuru olanına.
Bir de ıslahı mı var?
<laughs> Fasulye taze ve kuru olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ve ikisi de çok faydalı Pisi. Buna yeşil veya taze fasulye denir canım. Yaz sebzesi olduğu için yazın yeriz. Bu da kuru fasulye. Kışın yenir. Pilav ve ayranla harika bir yemektir. Fasulye bize enerji verir, vücudumuzun gelişmesini sağlar, kemiklerimizi güçlendirir. Yani fasulye yersen çok sağlıklı olursun.
Fasulyeleri alayım da elinden. Hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekeyim. Fasulye. Hayatıma hoş geldin fasulye.
O halde sen de fasulyeden tat, ben de topları alayım.
<laughs>
Aklıma harika bir oyun geldi.
Nedir?
Yakan top.
Biber gibi yakan mı yani?
<laughs> İlahi kara karga.
Ha?
Oyunun kurallarına göre adı yakan top. Topa değen yanıyor da ondan.
Hadi hadi oynayalım hemen.
Şimdi size oyunu anlatıyorum. İki kişi karşılıklı duracak, bir kişi de ortada olacak. Karşılıklı duranlar birbirine topu atarken ortadakini vurmaya çalışacak. Kim vurursa ortaya o geçecek.
Hadi başlayalım.
O zaman geç bakalım ortaya kara karga.
<laughs> Hop. Tuttum. Hadi pas sende.
Tuttum. Hızlı Pisi.
Guak guak, yakalayamazsınız guak.
Görürsün sen.
<laughs>
Yakan top.
Oh be!